Herkese merhaba, ben Fatmanisa. Şu anda İlahiyat Fakültesi'nde öğrenciyim. Bir yandan da Arapçamı geliştirmek için içerikler üretiyorum elimden geldiğince. Bugün böyle bir dosya hazırladım. Ee, vücudumuzdaki bazı iç ve dış organlar, bazı tıbbi terimler ve hastalıkları içeren bir dosya aslında bu dosya. Eğer ki Arapça hazırlık okuyorsanız ya da Arapçanızı geliştirmek istiyorsanız e, bence e, bu kelimelerin anlamlarını bilmek e, size çok şey katacaktır. Hatırlıyorum zaten hazırlık okuduğumuz yıl e, bir dersimizi, iki dersimizi tıbbi terimler için, hastalıklar için ayırmıştık. Ama organları çok çalıştık mı hatırlayamıyorum. Bugün inşallah hepsini birlikte çalışacağız. Benim için faydalı oldu. Umarım sizin için de faydalı olur. Şimdi şöyle başlangıçtan başlayalım. Ne yazmışız? El-a'zâ'i dahiliye vel hariciye. El-a'za derken organlar, dahili iç organlar, harici dış organlar. Burada bazı iç ve dış organlarımız nelermiş onları göreceğiz. Bakalım. Beyinden başlayalım. Müh veya dimağ beyin demek. Müh veya dimağ eşittir beyin. Şa'r saç. Hacib kaş demek arkadaşlar. Aklıma Yusuf Has Hacip geldi. Ee, bununla bir alakası var mıdır bilmiyorum tabii ki. Ama Arapça olabilir. Yusuf Has Hacib'in de e, soyadı. Hacip kaş demek. Ayn göz, enf burun, uzun kulak, fem ağız, fek çene demek. Baş kısmı bitti. Şimdi yavaş yavaş omuz kısmına gelelim. Ee, omuz ketif, ri'e akciğer, kalp kalp, zira kol, kebit karaciğer, mide mide, el em'a'id dem affedersiniz. El em'a'id dakika ince bağırsak, el em'a'id galiza kalın bağırsak, yed el, isba parmak, verid damar demek, rukbe diz, mi'sam bilek, kadem Ayak. Şimdi ben burada kadem demedim de işte kadem dedim. Biraz K ile vurgu yaparak konuştum. Aslında işte Arapçada kadem gibi okunuyor. E, videoların altına böyle yorumlar geliyor. Hani telaffuzun çok iyi değil diye. Ama yine ben bir e, Arap'la konuştuğumda kadem dediğimde o onun ayak olduğunu anlayacaktır yani. Hani kadem kadem, tabii ki ben Arap olmadığım için e, Arapça harflerin vurgularını çok iyi yapamıyor olabilirim. Ama anlaşıldığımda düşünüyorum açıkçası. Şimdi hemen tıbbi terimlere gelelim. İsteyenlerle bu P D F'de paylaşabilirim. Sağlık, sıhha. Hastalık, maraz. Tedavi, ilaç. İlaç, deva. Tıp, tıp. Doktor, tabip. Hemşire, mümerrida. Hastane, müsteşfa. Eczane, saydeliye. Teşhis, teşhis. Muayene, fahs. Ameliyat, cirah, ciraha. Aşı, tat'im. Evet. Son olarak bazı hastalıklara bakalım. Arapça öğrenmek isteyen herkesin aslında bilmesi gereken bütün kelimelerin olduğu bir dosya diyebiliriz bence. Günlük hayatta da gayet kullanılan kelimeler. Bazı hastalıklar. Baş ağrısı, sada, grip, zükam, öksürük, kühha, astım, rabav, şeker hastalığı, maradis sükker, marazit sükker, kalp hastalığı, marazil kalp, maradil kalp, tansiyon, dağtut dem, dağtut dem, tansiyon. Yani buradaki dağt baskı demek aslında. Dem de kan demek. Kan basıncı gibi aslında çevirebiliriz. Tansiyon da bu manaya geliyormuş. Tansiyon, dağtut dem. Kanser, seratan, alerji, hassasiye, Alzheimer, marazüzzüh. Çok affedersiniz, okuyamadım. Züheymer, evet. Marazu, Marazi Zuhaymer, Maradi Zuhaymer. Bunu okuyamıyorum. İtiraf ediyorum, okuyamıyorum yani. Yazılışı böyle, okunuşunda bakabilirsiniz. Felç, şelel, kızamık, hasbe.
Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Bu dosyayı hazırlamak ve okumak ve çalışmanın bana faydası oldu. Dileyenlerle bu dosyayı aslında paylaşabilirim. Yorum yaparsanız link atabilirim. Dilerim faydası olmuştur. Benzer içerikler için takipte kalabilir. Felç, şelel, kızamık, hasbe. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Bu dosyayı hazırlamak ve okumak ve çalışmanın bana faydası oldu. Dileyenlerle bu dosyayı aslında paylaşabilirim. Yorum yaparsanız link atabilirim. Dilerim faydası olmuştur. Benzer içerikler için takipte kalabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.